Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz. Evet, yine yanımda Neva var. Diğerleri nedense girmiyor arkadaşlar.
Ben mi?
Işık, kamera, motor. Işık, ışık, kamera, motor. Merhaba diyor Neva. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz. Evet, şimdi benim evime girelim. Benim evimde oynayalım bence. Hani benim evde oynasak daha iyi olur diyorum bence. Sence? Bir dahakinde de dışarıda oynarız mı arkadaşlar? Hadi Neva gel. Hadi Neva. Bekliyoruz. Heh. Tamamdır. Dur. Dur, sıra bende diyeyim. Tamam mı? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu arada gerçek hayatta da gözümüzü kapatıyoruz. Neva niye gitmedin? Neva <laughs> niye gitmedin? Durun bir dakika arkadaşlar. Şuraya sayayım. Ya sabır. Ya ebeyim ebeyim, bu kim bu kim? Saklambaç. Sıra bende. Evet arkadaşlar, saymaya başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Benim arkamı sağ sonra böyle saklanmayan ebe. Acaba nerede? Neredesin? O sesler ne? Lan ne var sandım bir anda seni. Nerede ne var nerede? Ebelemesin beni. Ebeleyeceğim. Nerede? Benim evde bu arada bayağı bir saklanma yeri var arkadaşlar. Neredesin? Neredesin? Burada mısın? Aa, oradaymış, oradaymış. Hayır, hayır, hayır. Ne var, ne var? Buldum seni.
Ebeleyeceğim. Ebeledim, ebeledim, ebeledim. Sıra sende. Videonun ortasında kıyafetini niye değiştiriyorsun? Ha, tamam. Sende. Sende. Tamam arkadaşlar, o saysın. Umarım bana bakmıyorsundur. Umarım bana bakmıyordur. Aa dur, daha çok arkan, daha çok arkan. Ha sen miydin? Neva sandım. <gasps> Allah. <laughs> Ebeleyeceğim. Ebeleyeceğim, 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 <laughs> ebeledim, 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 ebeledim. Nerede? Ebeledim. Sıra bende. Aslında ben seni ebelediğim için Neva'da olması lazımdı. Neva'ya ebelediğim için. Ama neyse hadi. Sayıyorum, gözümü kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum sobe. Saklanmayan ebe. Neredesin kız? Ya su benim bir evimden çıkmadı ya. Bir git bir git. <laughs> Sıra sende. Tamam saysın o. Odama saklanayım. Ay dur, Cikcik'in odasına saklanayım. Arkadaşlar şöyle. Pozumuzu da verelim. Poz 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 poz. Ya burada çok mu belli oluyor? Sen banyo yap burada. Ben de şu tarafa saklanayım. Şurada durayım. Geldi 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 geldi. Ama hep ben <laughs> yeniyorum, ne var? Umarım senin ekranda da böyledir. Nedir? Din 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 din.
Neyse. Bu da mı oynuyor saklambaç bizimle? Neyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum tepeye saklanmayan ebe. Neredesiniz ebe Neva? Eğer burada sen de oynuyorsan eğer ben seni ebeledim bile. Adın nedir? Vitcat. Arkadaşlık iste atayım. Neva neredesin? Neredesin Esla? <gasps> Ya hayır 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 hayır. Olsun yine de sıra sende ama. Cool Neva. Neyse Esla salsın bari. Nereye saklanayım? Banyoda daha önceden saklanmıştım. Buraya saklanayım bu sefer de. Yanlış yere gittim. Nerede? Ha burada. Çık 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 çık. Gel. Nerede? Gördü mü beni yoksa? Yoksa beni gördü mü? Hayır. <laughs> No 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 no. Dur birisi daha var. Onu da bul. Nerede? Neva tabii. Esla telefona bakıyor. Buraya mı girsem ya? Hile mi yapmış olurum? Ha yok kız yok. Evde tek kişi miyiz? Kız nerede lan? Ay gitmiş mi yoksa? Dur bakayım. Aa dünyada. Dur bir dakika, oyunda değil gözüküyor ama dünya gözüküyor. Bakar mısınız? Bak 0 gün önce aktifti diyor. Çevrimçi demiyor ama dünyada diyor. <gasps> Neyse. Sıra bende.
Sayın bari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum sobe, saklanmayan ebe. Bakayım nerede? Ama ben 20'ye kadar sayıyorum. Acaba ne var kaça kadar sayıyor? Hayır hayır. Arkadaşlar durun bir dakika, hile yapsam arkadaşlar. Nerede buradan hızlı kasma iksiri içsem arkadaşlar. Nerede? Ha, bu Bella. Hayır hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar hile yaptım, yenemedim. Ben böyle bir şansmalık görmedim arkadaşlar. Neyse. Alkışlıyorum. Gerçekten alkışlıyorum. Olsun, sıra sende, bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Sıra sende. Şöyle gidiyoruz. Evet, buraya bakan yoktur herhalde. Buraya saklanayım arkadaşlar. Şöyle bakayım. Cik cik neredesin? Cik cik. Lan cik cik yok, hayır. Bakayım. Videoma çıktın, aferin. Öyle benim videolarıma çıkmak o kadar kolay değildir. Çünkü bir sürü kişi var. Ya Neva neredesin Neva? <gasps> Cik cik orada kalmış. Cik cik orada. Cik cik. Hayır cik cik. Cik cik. <laughs> Yerim çok belli. Cik cik ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? Bak Esila gelecek şimdi. Bulacak bizi. <gasps> Orada orada orada, tamam. Tamam o git diyor, gitsin o gitsin. Ay eyvah eyvah, sıkamadım, eyvah eyvah. Ebe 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 ne var, ebe ne var? Ebe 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 ebe. Aa, ağlama. Bu oyun. Oyun bu.
Mete onları bitir Mete.
Neyse arkadaşlar, sıra bende miydi? Bende. Sıra bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağ solum sobe, saklanmayan ebe. Neredesin ama? Biz oyunu iki kişi mi oynuyoruz, üç kişi mi oynuyoruz belli değil ya.
Nerede bu kız acaba? Ya Bella ya, <laughs> şimdi ne var sanıyorum. Kız ne var yok. Kız. Beni bileme ne ama izin vermeyeceğim. <gasps> Buradaymış, buradaymış, buradaymış. Hayır, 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 hayır. <laughs> Aşkınım, aşkınım, aşkınım. Aa. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.